Herkese merhabalar.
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 Evet, biz kimiz? Önce bununla bir başlayalım derim.
Evet.
Kim başlamak ister?
Başlayalım. Ben başlayayım.
Evet.
Ben Melda Nur Çakır. Aslen Kocaeliliyim ve Konya'da okumaktayım.
Harika. Evet.
Ben de aynı şekilde efendim Konya'da okumaktayım. <laughs> Adım İrem.
Evet.
Manisalıyım ben de.
Harika. Ben de İclal Ceren Yazıcı. Ben de aynı şekilde Konya'da okumakta ve Konya'da ikamet etmekteyim.
Acaba neden bu fiili tercih ettik?
<laughs> Ve Konyalıyım. <laughs>
Acaba okumaktayım. Eski Yeşilçam filmlerinde öyle kullanırlar ya.
Olabilir.
Evet. Şu an kendimi geçmişte
Gelmekte, beyim gelmekte.
Ya bence birazcık ilk bölüm heyecanı da var
hissediyorum.
Evet,
üstümüzde.
Evet, kesinlikle.
çok inanılmaz, gerçekten inanılmaz heyecanlıyız.
Birazcık heyecanlı, gergin ve aynı.
Yani evet, çok ben bunu çok yapıyorum, özür dilerim.
<laughs> Yok estağfurullah.
Lütfen.
Sadece konuşuyor olsak bile yine de heyecan var.
Evet ve bilmem kaçıncı denememiz şu an.
Tabii ki de. <laughs> Olabilir.
Sesimiz kısıldı, çok gülüyoruz.
Ve biraz hava soğuk.
Evet.
Evet, şu an dışarı <laughs> bu detayla.
Dışarıdayız, hava soğuk, üşüyoruz, Konya'dayız.
Kafede ses kaydediyor.
<laughs> Böyle.
Evet.
Çünkü anca buluşabildik. Biz
Evet.
Evet.
bir araya gelmekte zorlanan insanlarız ama nasıl bir araya geldik?
Meşgul insanlarız.
Bunu bize İrem anlatmalı bence.
Evet. Anlatır mısın İrem?
Anlatayım. Ortak arkadaşları benim çünkü. O yüzden ben anlatıyorum şu an bunu.
Evet.
Böyle bir detay veri.
Bu kutsal görev
Aynen, bu kutsal görev bana ait şu anda. Efendim aslında İclal'le birinci sınıftan beri aynı sınıftayız ama bu sene, son senemizde bir yakınlaştık.
geçen yıl başladı, filizlendi.
Geçen yılda bir aynen.
Şu an aynen.
Şu an ağaç oldu <laughs> diyebiliriz.
<laughs> Çam ağacı.
<laughs> Neden şu an?
Melda'yla da <laughs> bilmiyorum, daha köklü olabilir belki.
Daha böyle uzun yıllar. Aynen.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, evet.
Amin.
Melda'yla da birinci sınıfta tanıştık. Aynı yurtta kalıyorduk başta.
Evet. Aynı odadaydık.
Aynı odada
Evet.
Kalıyordunuz.
kalıyorduk. Evet. <laughs> Konuşmayı öğreneceğiz zamanla.
Konuşmayı öğreneceğiz. <laughs>
Sonra bizim Melda ile aklımızda böyle bir fikir vardı. Dedik bunu yapalım. Sonra biz öncesinde İclal'le böyle bir şey konuşmuştuk. Dedim neden üçümüz yapmayalım dedim ben.
Evet.
Melda'ya bu fikri sundum.
İrem bizi bir araya getirdi.
Dedi olur. İclal'e dedim. O da dedi olur. Neden olmasın? Yapıyoruz şu an bir şeyler.
Evet, birlikteyiz.
İnşallah. Birlikteyiz aynen. Güzel olur inşallah diyelim.
İnşallah bakalım.
Bir bismillah diyelim bakalım.
Aynen.
Hadi bakalım.
Bismillah dedik bir de.
Hadi bakalım. <laughs>
Evet, o zaman birazcık daha bizi böyle tanıyabilmeniz adına bir üç kelimelik işte sizi böyle en çok sevdiğiniz konuşabiliriz.
Hı hı.
Yapacaksın.
<laughs> Ya böyle en
Yaparsın İclal.
Yapabilirsin İclal.
sevdiğiniz üç şey diyeyim. En basit şeyler.
En sevdiğimiz.
Yani sizi böyle ithafen
Sizi tanımlayacak
Bizi
<laughs>
gibi.
tanımlayan şey.
tanımlayacak gibicesinden aynen konuş.
Öyle gibisine. Aynen.
Tamam.
Tamam.
Ya ilk bölüm olur böyle şeyler. Evet.
Melda başla o zaman.
Başlayayım. Beni tanımlayan ilk şey aslında diziler. Ben dizi izlemeyi çok seviyorum. Özellikle yabancı dizi izlemeyi çok seviyorum. Küçüklüğümden gelen bir şey.
Evet, İrem göz deviriyor.
<laughs>
Parantez var.
<laughs> Birincisi bu. İkincisi gezmeyi çok severim. Özellikle farklı yerler. Yurt dışına çıkmayı çok istiyorum. Umarım bir gün inşallah olur.
İnşallah, inşallah.
Umarım hepimiz gidebiliriz.
Farklı şehirlere gitmeyi çok istiyorum. Seviyorum.
En son olarak da kitap okumaya bayılırım. Özellikle korku kitapları okumayı çok seviyorum.
Korku, evet.
Kişisel gelişim okumayı severim ama daha çok korku okumayı çok seviyorum. Bu şekilde.
Evet, çok memnun olduk.
<laughs> Ben de memnun oldum.
<laughs> Evet İrem.
Evet, ben.
Evet.
Ben kendimi izah edeyim birazcık.
Tanıt.
Efendim ben Deniz, uyumayı çok severim. Kim sevmez ki, değil mi? <laughs> Uyumaktan da ziyade ben yemek yemeye bayılıyorum.
Ben sevmem.
Ben buldum.
İnanılmaz <laughs> derecede yemek yemeyi çok seviyorum. Onun dışında da galiba biraz memleketçi bir insanım diyebilirim kendime.
Çok, bayağı, biraz değil, bayağı fazla.
<laughs> Ege çocuğuyum takdir edersiniz ki Manisa'da olsa Ege şehri yani.
Sürekli.
Bayılıyorum Ege'ye. Zeytin, zeytinyağı, temiz hava falan bunları çok
Yani
Yeşillik.
seviyorum yani.
7/24 Manisa diyor.
Yeşillik. Aynen Manisa canım benim.
Manisa'm da Manisa'm diyor ya.
Manisa yukarı, Manisa aşağı.
Ege aşağı Ege yukarı öyle bir insanım. Evet İclal sıra sende galiba.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bana geldik. Ben bu üç şeyi düşünürken biraz zorlandım. Üçüncü de. Ama son anda İrem'in de <laughs> desteğiyle buldum. O yüzden buldum diye atladım az önce.
Mükemmel.
İlki kesinlikle benim için dans. Yani dans benim tutkum olduğu için çok seviyorum. Ben de dans aşağı dans yukarıyım. <laughs> İrem ne kadar memleketse ben de dans aşağı dans yukarı. İkincisi sanat diyeceğim. Biraz geniş kapsamlı bir kelime ama dans yani. Ay. <laughs>
Sanat yani.
<laughs> Sanat yani.
Yani dans o kadar fazla.
Dans da bir sanat olduğu için öyle
Üçüncüsü evet.
Evet.
bakalım olaya yani.
Aynen.
Sanatın en güzel hallerinden birisi.
Evet, biraz heyecanıma verin. <laughs> Üçüncüsü de yemek yemek. Ben bir boğa burcu olarak yemek yemeyi çok <laughs>
Aa, öyle mi?
Boğa burcu. Ben de yeni öğreniyorum bunu.
yeni tanışıyorum.
Çok yeni aslında tanışmaları Melda ile İclal'in ama ben de boğa burcu olduğunu yeni öğreniyorum.
Şey bu bizim ikinci bir
Mesela Melda ikizler.
Benim de yükselenim boğa bu arada. <laughs> Aa.
Öyle mi? Bak ben bunu da yeni öğreniyorum.
4 yıllık arkadaşın yeni.
Yani biz Melda'yla daha yeni yeni tanışıyoruz. O yüzden
Evet, bu ikinci buluşmamız.
evet işte <laughs> kastımız buydu.
Ve son falan.
Biz çok gülüyoruz, çok eğleniyoruz.
Evet. Çok gülüyoruz.
Umarım bunu size de yansıtabiliriz.
Umarız.
Biz bir de neden buradayız? Ufak ve hızlıca bunu da anlatalım.
Evet, son olarak bundan da bahsedelim.
Çok da uzun tutmayalım hani ilk şeyden biraz.
Evet, sıkmak istemiyoruz.
Aynen. Biraz evet.
Evet, neden buradayız Melda?
Neden buradayız? Aslında ortak bir amacımız var bizim de.
Evet.
Üçümüz de podcast yapmak istiyorduk. Zaten İrem kendisi başta söyledi. İkimizi bir araya getirdi kendisi.
Üçlüyü kurdu ama artık kendisi gidiyor.
<laughs>
Ay kız Allah korusun kız.
Allah.
Kendisi aradan çekildi.
Ama şey olur ya, böyle birilerini tanıştırırsın sonra sen çıkarsın.
Evet. Ben kötü olurum.
O.
Öyle olacak.
Yok, inşallah öyle olmaz.
Yok yok, öyle insanlar değiller gerçekten.
Ben öyle düşünmüyorum.
İnşallah olmazlar.
Yok yok.
Şimdi ikinci kayıtta evet arkadaşlar İrem aramızdan ayrıldı falan.
<laughs> Kız Allah korusun.
Başka birini aldık. <laughs>
Allah sizi kahretmesin.
Her neyse biz neler yapacağız? İçeriklerimiz neler olacak İrem?
Ben mi söylüyorum bunu?
Bilmiyorum şu an.
Birden bana patladı olay yine.
Aslında şöyle,
Heh, Melda lütfen.
Mel.
En aklı başında insan Melda şu an aramızdaki. Şu an yani. Yoksa normalde o da böyle bir insan değil. Aklı başında değiliz biz. <laughs>
Aslında şöyle, belli başlı konularımız var bizim.
Göz göze geldikçe de gülüyoruz.
<laughs>
İclal gülme artık.
Yeri geldiğinde mi?
Evet, peki biz neden buradayız? Biz burada neler yapacağız? Ne vaat ediyoruz?
Evet, neler yapacağız?
Ne var ediyoruz evet.
<laughs> Evet Melda.
Biz aslında belli başlı konularımız var aslında bizim.
Düşündüğümüz taslak halinde
Düşündüğümüz aynen. Bunlar hakkında yeri geldiğinde
güleceğiz birlikte. Genelde güleceğiz gibi.
güleceğiz. <laughs> Yeri geldiğinde ciddi konulardan bahsedeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Evet.
Bu şekilde bir podcast serisi oluşturmaya karar verdik. Umarım beğenirsiniz.
Yani tek bir tür şeklinde gitmeyecek. Daha böyle aynen.
Evet, aynen. Çeşit çeşit konular var.
Ya düşündüğümüz çok çeşitli konular var.
Sen bir şey diyecek misin?
Ben çok konuştuğumu düşünüyorum.
Yani hepsi birbirinden farklı.
O yüzden susmak <laughs> istiyorum şu anda.
<laughs> Evet, İrem bazen kendini tutamıyor arkadaşlar.
Evet. Özür diliyorum hepinizden.
Ama olsun. Biz onu böyle kabul ettik.
Evet.
Beni böyle seviyorlar diye düşünüyorum.
<laughs> Siz de öyle kabul
Hiç kimse bir şey söylemiyor ama inşallah öyledir.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs>
<laughs> Ya bu şekilde bir giriş yapmak istedik.
Evet.
Bilmiyorum tam hoşunuza gitti mi şu an? Mutlu musunuz girişimizden?
Ben memnunum şu an.
Ben memnunum, ben de memnunum.
Arada konuşamasam da normalde konuşuyorum ama arada böyle gidiyor.
Aynen, iyiyiz ya bence. <laughs> Estağfurullah bebeğim.
Heyecan, heyecan.
Aynen. İlk elin günahı olmaz deyip
Olacak, olur bunlar. Evet. Aynen.
Aynen, kesinlikle.
O zaman şöyle diyelim, sürçülisan ettiysek affola diyelim.
yavaştan evet affınıza sığınıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Umarım memnun olmuşsunuzdur.
Aynen.
Biz çok memnun olduk. Daha yavaş yavaş tanışacağız.
Evet. <laughs> Birbirimizi bile daha yeni tanıyoruz.
Alışacağız, ısınacağız. Aynen öyle.
Hep birlikte tanışıyoruz.
Evet.
Umarım beğenmişsinizdir. Evet, sesim gitti gülmekten. <coughs>
Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi
Sağlıcakla kalın.
Hadi Allah'a emanet.
bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.